Vakalar değerlendirilecek önce Tunç çadırlarımızda, daha sonra hastaneye sevkinde yüz on iki ekipleri tarafından siz sağlayacaksınız. Yere kuracaksınız.
Kaydımı yaptırayım ben.
Yapalım. İsim soy isim.
Fatih Ural.
Fatih Ural. Hemen Bey, Fatih Bey geçin Aydın Bey'in yanına.
Sizlerin
Hafif falan tamam, onu aldım.
İçeride bir yaralı var, bir ülke ekibi istiyorum acilen.
Çantayı al.
Uğur hocam duvar dibinde. Duvar dibinde.
Tim çök.
Arkadaşlar sağlamın dışına çıkarın. Aşağıdan herhangi bir malzeme kalmadı arkadaşlar. Onları toplayabiliriz.
Hazır. Şimdi bekle. Ayağının neresinde ağrı vardı?
Ucunda. Kaval.
Bu taraf mı?
Evet.
Damar yolunu açalım hemen. Damar yolu malzemeleri geldi mi?
Geldi.
Küçük, küçük şeklinde bir, iki, üç, çek, çevir, çek, bir, iki, üç. Tamam. Birazcık aşağı, Kaydırmamız gerekiyor.
Aşağı.
bir, iki, üç, çek. Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar hızlı, haydi hastayı buradan çıkarmamız lazım. Aşağıdan yukarıya doğru sabitliyoruz hastayı. Hazır mısınız? Devam et. Çekiyoruz. bir, iki, üç. Dokunduğum yerlerde ağrı olunca söyle.
Orada ağrı var.
Burada. bir, iki, üç, kalk. Güzel, devam et. Yere indiriyoruz. bir, iki, üç. İndir hastayı. Önden geç. Samet önden geç. Ben de seninle geliyorum. bir, iki, üç, çek. Çok güzel. bir, iki, üç, çek. üç, bir. Hazır mısın?
Hazırım.
bir, iki, üç, çek. Çok güzel. iki, üç, kaldır. Güzel. Şimdi devam et. Gel böyle.
Çek.
Baş kaldırma.
İlerle.
Başı kaldırma.
Tekrardan komutla beraber. Bir, iki, üç, çek. Komutla beraber arkadaşlar. Herkes tamam mı? Tamam.
Tamam.
Bir, iki, üç, çek. Çok güzel. Komutla beraber. Bir, iki, üç, çek.
Yavaş yavaş sen de çek. Uzan ablacığım.
Bir, iki, üç, çek. Çok güzel. Çek. Tamam. Arkadaşlar dışarı çıkın. Hazır mısınız? Tamam. Üç deyince. Bir, iki, üç, kalk.
Ambulans ekibini maden alanına
Gel. Komutumla beraber. iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bir, iki, üç, kaldır. Devam et, gel arkadaşlar. Devam edin. iki, üç, kaldır. Çek, tamamdır. Hocam hastamız göçük altında kalmıştı.
Tamam.
İlk tansiyonu dokuza yedi. Hemen beş yüzlük izotonik bağladık.
Alalım.
Buradan alıyoruz. Yanaştır. Kemerleri soldan aç.
Yukarıya dikkat edin.
Damar yolu. Geç. Damar yolunu açalım acil bir şekilde. Birlik S F yolu. üç deyince çeviriyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç.
Tamam.
Ayak tarafından başlayarak sıkacağız komutlarla.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir,
Nefesini tutmanı istiyorum.
Bilinci yok.
Bilinci yok mu? bir, iki, üç.
Kaldıralım da.
beş yüz mayın yolladık biz.
Tamam, çekelim hastayı.
Göçük altındaki hasta alındı. Olayından ayrıldı. Şehir açıldı.
Arkadaşlar göçük altından çıkan hasta.
Kaç saat göçük altında kaldı?
Yaklaşık bir buçuk saat göçük altında kalmış.
Sağlık merkez ekip bir konuşuyor. Dört tane hastamız var. Bir tane kırmızı, iki tane sarı, bir de yeşil kod olmak üzere dört tane ambulans istiyoruz.
Solunum otuz beş kırmızı.